Haberdurumu.com haber durumunu bildiriyorum. Almanya Başbakanı Olaf Scholz, Brüksel'de düzenlenen Avrupa Birliği, AB zirvesinin ardından önemli açıklamalarda bulundu. Türkiye ile olan ilişkiler ve mülteci mutabakatı konularında AB'nin müzakereleri yoğunlaştırma kararı aldığını belirtti. Scholz, Türkiye'nin stratejik bir ortak olduğunu vurgulayarak, Türkiye her zaman kolay bir ortak olmasa da pek çok konuda işbirliği yapmamız gerekiyor dedi. AB Komisyonu'nun göç anlaşması ve Türk vatandaşlarına vize kolaylığı sağlanması konularında müzakereler yürütmesi için Almanya'nın teşvik edici bir rol oynadığını açıkladı. Zirvede yayınlanan sonuç bildirgesinde Türkiye ile son yıllarda gerilen ilişkilerin iyileştirilmesi gerektiği belirtildi. İlerleme kaydedilmesinin Ankara'nın sergileyeceği yapıcı tavra bağlı olacağı vurgulandı. Başbakan Scholz, iyi bir işbirliği her iki tarafın da çıkarına olacaktır diyerek Türkiye ile AB arasındaki gelecek perspektifinin önemine dikkat çekti. Bu gelişmeler Türkiye-AB ilişkilerinde yeni bir dönemin başlangıcını işaret ediyor olabilir. Türkiye ve dünyadaki güncel gelişmeleri tarafsız ve objektif bir şekilde sizlere aktarmaya çalıştım. Doğru ve güvenilir haber durumuna dair her şey haberdurumu.com'da tekrar buluşmak üzere, esenlikler dilerim.